Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni videoyla daha sizlerleyim. Bu video sadece bilgilendirme amaçlı olacak arkadaşlar. Anlık olarak sadece Bitcoin ekranda açık olacak. Onun dışında açık olacak bir ekranım yok. Şu anki Bitcoin'in görüntüsü de ben dibin geldiğini, tekrardan bir yükselişin geleceğini tahmin ediyorum. 62.345'ten yakalayan biriyim şu anlık long pozisyonumu. Hala elimde tutuyorum. 64.000'li seviyelerin üzerine çıktık. Neyse, hızlıca videoya geçeyim, videoyu anlatayım. Arkadaşlar günlük hisse yorumları, günlük endeks yorumları, haberler ve benzeri şekilde haberlerin anlık gelişmesiyle bir canlı yayın olarak olabilir. Bu şekilde hisseleri yorumlayacağız, kağıtları yorumlayacağız, kripto tarafını yorumlayacağız, dolar, TL, döviz tarafını, altın, emtiaları yorumlayacağız. Gerekirse bitkileri gıda bölümünde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Yani fırsat neredeyse o tarafı yorumlayacağız. Fırsatları kovalayacağız. Fırsatları değerlendireceğiz. %5, %10, %20'lik, %100'lük kazançlarımız olacak. Yeni çıkacak projelerde ilgimi çeken projeler olursa onları değerlendirebiliriz. Onun dışında arkadaşlar yani kanal tekrardan aktif hale gelecek, öyle diyeyim ben sizlere. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Umarım değerlendiriyorsunuzdur. Bu arada üzücü bir sıkıntı olarak 10.07'yi kırmış durumda dolar. Dolar tarafı için şöyle aylık bazda söyleyeceğim arkadaşlar. Hiç kendimi yormadan. Aylık bazda 10.39 10.50 arasında bir hedef potansiyeli var. Destek bandı olarak doların ani gevşemesinde tabii ki de bu Türkiye şartlarında olabilir mi onu pek emin değilim ama hani destek bölgesi benim için de şu şekilde şeydedir. Ama şöyle baktığımızda bakın arkadaşlar, şu şekilde dolarda şöyle bir grafik yakaladığımı düşünüyorum açıkçası. Ve grafiği harfiyen de uyuyor şu anlık. Bu şekilde bir dalga gibi bir hareket. Tabii teknikte bunun anlamı var mı? Teknikte bunun anlamı tartışılır arkadaşlar. Kimine göre vardır, kimisine göre yoktur diye düşünüyorum. Tabii benim için vardır tabii bunun bir anlamı. Burada tabii kırılım geldikten sonra dolarda güzel bir yükseliş, yani bu 8.84 civarlarından kırıldı. Hani güzel diyorum arkadaşlar ama gerçekten üzücü. Yani bir para biriminin, bir ülkenin para biriminin 3 ay içerisinde ortalama nereden baksanız %20'den fazla, hatta 7, 14, 18, %20'ye yakın değerlenmesi gerçekten üzücü bir olay açıkçası. Tabi dolar TL yorumlamayacağız bugün. Daha çok açıklama videosu olacak dediğim gibi. Sizden tek isteğim sadece kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Videoları da beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarından itibaren görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.